Arkadaşlar, şu an kupa yolundaki her şeyi alacağız ama Brawl Stars değil. Onda reklam yoktu zaten. Bir saniye arkadaşlar, şunları şöyle yapmamız lazım. Bakın. Şu an buradayım. Bakın, buradan her şeyi açmadım. Ama sadece bir tanesine elim çarptı yanlışlıkla. Burada buraları aldım. Bu da diğer videoda hayatım karardı. Gerçekten hayatım karardı. Yanlışlıkla video çekmemişim. Hayatım karardı buralarda biraz. Hero Way, bir de burada open şeyimiz var. Box. Bu dükkanda hiçbir şey yok zaten. Bunlar var. Bunu açacağım da şurada 9 kalmış. Bunda 10 diyor. Onu da açarım sizin için. Şu an kaç karakterimiz var? Şuraya bakalım. Bunlar var. 3, 4, 5 tane karakterimiz. Bir sürü karakter açacağız. Ama bir tanesini net açacağız. Çünkü bunlar da var. Bakın, buradan beri birlikte. Hadi açıyoruz. Ya hak. Bunlardan birine vereceğiz. Kime versek? Otomatik şeye vermeyelim. Makineye veriyorum. Anceps. Okey. Bunu alalım. Bakın arkadaşlar, şu an ben bunu şeyle çekiyorum. Dur arkadaşlar, şunu da açalım. Skin box. Aa! Böyleymiş bu. Sonra çıksın. Sonra varsa çıksın. Polis çıktı yani. Devam. Bu arada bir şey değil mi? Bu arada bunu Brawl Stars'dan şey yaptım. 1000 taş indirdim. Yani 1000 taş derken hem altını indirdim bakın. Sakın bana böyle şeyler yapmayın. 1000 altın falan göndermeyin. Gidin kendinize oradan şey var ya arkadaşlar, orada taşla altın alabiliyorsunuz. Ona para yatırıp şey yapmayın. Gidin kendinize döne alın yani. Ben YouTuber'ım diye bazen de şey yapıyorum. Anca bassam ne olur? Tamam, buna verelim. Tamam, bu da böyle. Zaten bunu da alalım. Ya bir sürü şey atacağız da birkaç tane kuşunu mu? Hadi bunu alalım. Oo, bu şeymiş.
Otomatik şeye verelim. Buna hiç vermedim. Oynadığımda. Bakın şu karakter var. Dur. Burada şey var diyor. He. Benim kupa şeyim diyor. Aç bakalım. He. Bastığımız. Aa, karakter çıktı. Bir tane karakter çıkardık en azından. Bir tane de şey geldi. Burada mı var lan? Burayı da açalım. Burada he. Colette diyelim. Bakalım bunlar çıktı. Şu an kaç tane karakter çıktı? 2. Buna bir tane karakter çıktı. Dur, nerede o? Rare Epic. Oğlum ne çıktı? Şapkam çıktı. Aa, polis. Bunu takalım. Silahlarda bunlar var zaten, iki tane. Bunlar çıktı. Bu emek verdim yani. Bunlara da. Bakın mesela bunu alsanız yetiyor. Ben bunu biriktirdim. Sonra şey yaptım. Ay ne alaka? Aa, 28. Alalım gelin. Ne çıkacak? İnşallah güzel bir şey çıkar. Epic çıksın. Aşı çıksın ha, geçti. Kapibara olmasın. Hiç olmasın. Bu olur. Tamam. Kuyu yapınca bana mı geliyor? Evet. Turunculu şapkalı bir şeyimiz var şu an. Dur bir tane daha alabiliyor muyuz? Alabiliyor. Al. Sırf sizin için aldım arkadaşlar. Yoksa almam. Aa, bir tane daha alabiliyoruz. Evet gittim. Bu gelecek galiba. Bu geldi. Dur bir yani. Böyle olacakmış. Kolej diyelim. Bana geldi mi gelmedi. Dur lan burası değil. Aa, yetmiyor. Bakın. Bunu almayın sakın buna. Dur şuradan da çıkalım bari. Şimdi yanlışlıkla tıkladım. Start. Şunu yapalım. Start. 2 hafta. Aa, iki şeymiş. Bir dakika. Şu an böyle bir ekranla şey yapıyorum. Bitiriyorum.
Discord falan diyor. Orayı yamuk yapmışlar. Sonraki hedefimiz de buradan şuraya kadar. Aa, buraya. Sonra da ben buraya kasarım. O şeyle diğer neylerdi? Onlar. Aha, bunlarla kasarım. Bu ne çıktı? Düşünün. Bu da böyleymiş. 11.000 K, oha. Ay bunu niye yükselttin ya? Ben az oynuyordum. Şey gidelim. Şuradan şeye verelim. Makine. Durun lan, ne oluyor? <laughs> He, o skill mi şey yapıyor? Biz şunu yapacağız. Ay, yükseltemiyorum. Daha. Tam böyle kalsın. Bakın bu arada çok iyi oyun mesela. Battle'a bastığımda bu çıkıyor. Bunlardan birini seçiyorsunuz. Bu tekli hesaplaşma. Bu da bir sürü şey var. Böyle kaleleri katlatıyor. İki tane kale patlatan bitiyor oyun. Üç kale var. Ama bir tanesi sizin öldüğün için onu patlattırmamaya çalışacaksın. Bu arada hiç kaybetmedim. Bakın. 382 kupa oldum. Hem de nereden beri biliyor musunuz? Aha buradan beri böyle biriktirmeye başladım. Buraya kadar geldim. Sizin için. Buradan da mı var lan? Bir saniye. Dur, burası değil. Şunu şöyle yapayım da şurada. Şunlardan birini almayın da şuradaki şeyleri alırım diye. Burada 10 taşımız varmış. Bunlara göre bana bunu hiç almam zaten, bakın. Şurada düşünsenize artı desek bu çıkıyor. Dur şöyle bırakayım ben. Bu karakter de güzel gözüküyor da diğeri nasıldı, durun. Hem şu üste bakalım. Hiç güzel değil. Yakıştıramadım. John'da çok bir şey yok da ben de Ender'den var. Epic'ten yok. Burada bir şey değil mi? Burada bir şey yapmışlar. Common yerine Ender, Süper Ender destansı olması lazım. Aslında gizemli efsanevi nerede? Silahlarda bunlar var işte. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like ve abone olmayı unutmayın. 200 abone olduksak bu arada abonem kaç lan bakalım.
Bu arada Red Bull bana telif atma ya. Bakın videonu çekiyoruz, telif atıyor. Bu arada akşam video çektiğim için kafam karıştı. Gitmişim iki kupa daha kasmışım, iki kupa eksik diye. Uykusuzluktan böyle şey oldum ben. Bu arada videoyu ilk başta başlamadan durdurdum. Bu ne alakalı lan böyle? Durun bir ben izleyeyim. Telif atmasınlar izledik diye. Arkadaşlar Iron Man yapmalısındır. Yavuz Selim Çilek. Yavuz Selim Çilek. Biz dinliyoruz mu? Heh. Yavuz Selim Çilek kaç aboneyiz? Bu ne be? Kaç izlemiş bu? Oo, 36. Oha. Almış vs mı? Bunu 19 görüntüleme yapmışsınız. Şu an yeni uçak geldi 48. Oha, şu görüntülemeye bakın. İzleyelim. Ben telif atamazsın çünkü benim şey. İstediğim gibi izletirim. Oha. <laughs> Nasıl video lan böyle? Şuradan bir çıkalım. Red Bull var kaç? Oha, 1000 falan izliyorum. Uy! Bana bir yer dost. Bu oha. Bu çok izlenmişse şey. Buna alakalı. Bunu geç. Bunu ben çekmedim. Bu arada bunu ben çekmedim. Dur, nerede o? Bunu ben çekmedim. Yani Elif bakın. Sinem oynuyorum mu bir şey. Çek. Oha, ne alaka bunlar? Bu arada bunları ben çekmedim. Bakın benim yüzüm var zaten her başta işte. Bu da değil. Ne alaka lan? Bunlar benimkiler. Hatta şöyle bir şey yapalım mı? Hiç gelmesini istemiyorsanız gelin şöyle yapın. Buradan şey yapın. Angelo çıktı mı bu?
Rastgele oynadım.
Ha, Angelo. Bu ne?
I bring you the gift of darkness.
Ya bunu izlemeyin ya. Bu en kötüsü ya. Onu ben yayınlamadım. Annem yayınlamış. Dur izleyelim bari. Dur bakalım. Bak gizli. İzleyemiyorsunuz demiş.
I bring you the gift of darkness. Mortis, bringer of doom. I am a
Bu kadar. Aa, bu şey değil mi? Şey yaptım. 8 görüntüleme.
Keşke kar yağsa mı? Orada şeyimi düşürüyorum. Arkada. Arkaya koymuşum. Netherite Kılıç diye şey yapıyordum. O zaman Brawl Stars falan oynamıyordum. Diğerde yaklaşık 2 ay sonra, aha, bir beğenme yapmış biri. Dur. Ben de yapayım. Şunu beğeneyim. Bakın. Bakın. Bunu izleyin. Böyle zaten yasaklandı.
Hayır, istemiyorum.
Durum video gizli olması lazım. Hayır, yayınlamışız. Neyse, artık izleyeceğiz. Tuvaletimi bir şey. Şuraya kadar. Bu arada kaç şey yapmışım? Bir beğenim. Paylaştım, neye bak? Diye kapatayım mı? Şuna basılıyor mu? Basılmıyor. O zaman.